Arkadaşlar bugün sizinle Gartic nokta i o oynayacağız. Bugün Minecraft konulu bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Hemen o zaman bir bakalım. Hemen o Minecraft. Evet arkadaşlar, bayağı Minecraft sıkıntısımız var. Evet. Evet evet evet. Perfect. Oynayalım. Arkadaşlar. Sen bunu izlememiz lazım yoksa olmuyor. Üzgünüm. <laughs> Ama yani e, yüklememiz lazım. Üzgünüm. Yani birazcık bekletiyor ama yani en azından girmenizi izin veriyor. Umarım olmaz. Umarım böyle bir şey olmaz arkadaşlar ya. Ha, olmadı. Tamam tamam tamam. Ah tamam. Olmadı. Tamam. Onaylıyorum. Ver bakalım kimdeymiş? Fatma'daymış. Sen kimsin? What are you man? Arkadaşlar bu kim? Bu ne? Saat arkadaşlar. Tamam arkadaşlar ya. Neyse. Boşver. Sıradaki çizen canmış. Can bakalım kimmiş? Ne çizecek? Bilmiyorum arkadaşlar ben de. Hadi. Hadi. Fişek.
Yes. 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 Neyse. Oğlum bu delirdi arkadaşlar ya. Dur şuraya hemen. Neyse. Neyse zaman bitmiş ya. Sıradaki çizin. Heh, bana bir tane bir tur kaldı ya. Sonunda arkadaşlar. Hadi bakalım. Sen ne yapacaksın? Ben arkadaşlar bu oyun ücretsiz. Elmas. Yalan dönden. Löp. <laughs> Oo benim. Hadi. Demir blok. Hemen de şöyle bir şaplatalım arkadaşlar. Hop. Valla. Nice. Bitti. Bunu şöyle birazcık e, e. Yeah. Bu kim? Sen kimsin? Neyse. Tamam. Bu ne? Mar. Oh yeah. Emir Kuş. Selam. Neyse. Devam. Hadi oğlum çok kolay ya. Ne lan? <laughs> Ya hadi.
Hadi bakalım. Hadi lan. Hmm. Evet arkadaşlar, bu ne? Hadi. Hadi. <laughs> Bu ne? Bu neydi ki? Güler. Hı. Arayalım. Hey, beni niye atmamı istiyorsun ya? Niye beni beni atacaksın? Allah Allah ya. Öyle bir şey ya. Bla. Cam. Hı. Dünyanın en şanslısı benim. Yeah. Yeah. Yaşasın. Yaşasın arkadaşlar. Mükemmel.
Arkadaşlar ki ki up. Ya niye ya? Ha kitap sonunda ya. Arkadaşlar ana. Ha sıradaki çizen benim. Tuğla bence mükemmel. Hemen arkadaşlar. Dur hemen tuğlaya. Neyse yani böyle bir şey yapalım. Oha! Arkadaşlar ya. Hı. Tamam arkadaşlar. Peki ikimiz kaldık ama ne yapalım? Neyse hadi oğlum. Herkes ayrıldı ama. Elmas. Ne ya? Tuğla. Yes, tamam. Ben çiziyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar yani herhalde ben kazandım. Yani fırın arkadaşlar. Şöyle gri bir şey çizelim. Anam yanlış yaptım. Böyle hemen. Kırmızı.
Ya sen
Tamam. Şöyle birazcık da. Evet. Bakalım. Beni geçemeyecek arkadaşlar. Bence arkadaşlar burada bitirelim çünkü çok fazla şey var. Ee, çıkalım hemen. Çıkalım. Evet. Arkadaşlar e, çok uzun sürmesini istemedim çünkü arkadaşlar e, uzun sürerse e, yüklememe izin vermiyor. O yüzden arkadaşlar e, e, görüşmek bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.